Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde FreeCAD'in oldukça faydalı eklentilerinden birisini tanıyacağız. Bu eklentimizin adı Assembly dört. E, daha önce bu eklentiyle ilgili bir video hazırlamıştım. E, ancak kanalımda bazı düzenlemeler yaparken yanlışlıkla silmiştim bu videoyu. Şimdi tekrardan hazırlıyorum ve oynatma listesi içerisinde sizlerle paylaşacağım. Şimdi öncelikle Assembly dört eklentisini aktif hale getirelim. Araçlar menüsünü açıyoruz. Eklenti yöneticisine geliyoruz. Burada Assembly dördü seçtikten sonra seçilenleri yükle diyoruz. Ardından yeniden başlatılması istenir programın. Kapat dediğimiz zaman program yeniden başlatılacaktır. Ben burada kurmuş olduğum için herhangi bir yeniden başlatılma işlemi yapılmayacaktır. Şimdi kapat diyoruz. Evet, bu dersimde öncelikle oldukça temel düzeyde örnekler paylaşacağım sizlerle. E, detaylı bilgileri edindikçe bunlarla ilgili de yeni dersler hazırlayacağım. Şimdi Start'a geliyoruz. Burada Part Design bölümüne gelelim. Yeni bir çalışma oluşturalım. Cisim oluştur diyelim. Eskiz oluşturalım. X Y plane taban düzleminde nesnemizi oluşturacağız. OK diyoruz. Şimdi burada bir tane çember e, oluşturacağım. Şu merkeze geldiğimiz zaman bakın sarı oluşur. Hemen çizim işlemini tamamlayalım. Buna bir çap belirliyoruz. Tıklayalım. Ne olsun? otuz milimetre çapında olabilir. Tekrardan yeni bir çember oluşturalım. Orta kısımda tıklayalım. Yeniden buna da şöyle bir hemen bir çap belirleyelim. Bu da on beş olabilir. Close diyelim. Buna bir kalınlık belirleyelim. Bu kalınlık onda kalabilir. OK diyoruz. Hemen model bölümünde bir bakalım. Burada çalışmamızı kaydedeceğiz. Buna isterseniz body bir ismini verebilirsiniz. Şu anda body bir olarak belirledim. Bu çalışmayı da kaydedelim. Farklı kaydet diyelim. Buna da şöyle part bir adını verebiliriz. Bir tane klasör içerisine atabilirsiniz bunları. Kaydet diyoruz. Şimdi yeni bir tane e, çalışma, boş bir belge oluşturuyoruz. Burada da sketch oluşturalım. Taslak oluşturalım. Yine X Y taban düzleminde olabilir. Şimdi bir tane tekrardan merkezde bir çember oluşturalım. Bunun da şöyle kısıtlamasını on beş milimetrede tutabiliriz. Bu kadarı yeterlidir. Close diyoruz. Buna bir kalınlık belirleyelim. Şöyle bir elli değerinde bir yükseklik, uzunluk belirleyebiliriz. OK diyelim. Şimdi bunun da gövdesini body iki olarak isimlendirebilirsiniz. Ardından tekrardan bunu farklı kaydedelim. Part iki ismini verebiliriz. Kaydet diyoruz. Sonra yeni bir çalışma tekrardan oluşturuyoruz.
Bunu da assembly olarak kaydedeceğiz. Assemble adını verebiliriz. Tabii ki Türkçe karakterler kullanmayacaksanız e, isimlendirmeyi buna göre de yapabilirsiniz. Evet, birleştir ismini verdikten sonra kaydet diyoruz. Burada şimdi e, yukarıda e, Assemble dört tezgahına geçelim. E, burada çalışmamızı oluşturmadan önce e, koordinat sistemi oluşturacağız diğer çalışmalarda. Burada Part bire çift tıkladığımız zaman hemen buradaki gövdeyi seçmiş oluruz. Buna yeni bir koordinat sistemi oluşturalım. Bunun ismi Local Coordinate System bir, yani yerel koordinat sistemi bir adında. Bu böyle kalabilir. OK diyelim. Şöyle şu alt bölümde bir yerde buna ne belirleyelim? Bir koordinat belirleyebiliriz. Örneğin şurayı seçebiliriz. Ortak merkezli olabilir. Birçok diğer bölümde seçilebilir. Farklı farklı nesnelere göre. E, ilerleyen zamanlarda bunlarla ilgili örnekleri de paylaşmayı düşünüyorum. Şimdi bu şekilde kalabilir. OK diyelim. İsterseniz bakın ikinci bir bölüm de seçilebilir. Şu anda tek bölüm seçilmesi yeterlidir. Buradaki kenarı seçtik. OK diyelim. Bunun artık body'yi açalım. Gövdeyi bir tane koordinat sisteminin olduğunu görüyoruz. Şimdi ikincisinde body'ye çift tıklayalım. Bunu da e, seçmiş olduk. Tekrardan buna yeni bir koordinat sistemi oluşturacağız. İsterseniz buna da yeni bir isim verebilirsiniz. L C S iki şeklinde. Burada da şu alt kısmı seçebiliriz. Tamamen bu yüzeyi seçebileceğiniz gibi bu kenar bölümünü de seçebilirsiniz. Hani kenarları denk getirebilmek için bu kenarı seçebiliriz. Şimdi tekrar ortak merkezli burada. Bunu belirledikten sonra OK diyelim. Burada çalışmalarımızı da mutlaka kaydedelim. Şöyle kontrol S ile bakın part bire geldiğimizde bunun da kaydedilmediği şurada yıldız vardır. Kaydedelim. E şimdi assemble dosyasını seçtikten sonra yukarıda bir tane container ekleyeceğiz. Buna tıklayalım. Burada hemen insert link e, bağlantı kuracağız. Buradaki part dosyalarını isterseniz kapalı da tutabilirsiniz. Eğer kapalı tutarsanız buradan open file ile açabilirsiniz. Eğer açık bir şekilde ise burada doğrudan gözükecekler zaten. Şimdi body biri seçelim. Insert diyelim. Burada attach to nereye ekleneceği parent assembly içerisine bunu aktaralım. Öncelikle L C S biri seçelim ve burada da origin'i belirleyelim. Ardından OK diyoruz. Ve tekrardan bir linking işlemi yapacağız. Bu sefer body ikiyi belirleyeceğiz. Insert diyelim. Bunu da hemen bakın buraya eklemiş olduğunu görüyoruz. Nereyle ilişkilendireceğiz? Body bir ile ilişkilendireceğiz. Bunu seçelim. Burayı seçelim. Ardından tekrardan OK diyeceğiz. Yalnız burada isterseniz döndürme işlemleri de yapabilirsiniz. Bakın doksan derece e, döndürebilirsiniz. Aşağıya alabilirsiniz.
Tekrar eski haline alalım. Burada e, Y ekseninde de döndürebilirsiniz. Bakın bu şekilde. Ayrıca Z ekseninde de yine döndürme işlemlerini yapabilirsiniz. Burada yukarıya da taşıyabilirsiniz. Bakın şöyle şurayı e, örneğin on değerini girdiğimiz zaman hemen üst bölümde de tutabiliriz. Y ekseninde de taşıyabilirsiniz. Bunu eski haline alalım. İsterseniz X alanında da taşıyabilirsiniz. Evet. Eğer bu şekilde e, oluşturmak istiyorsanız altta da tutabilirsiniz. Ya da yukarıda burada olduğu gibi OK diyerek bunu onaylayabilirsiniz. Evet, şu anda birleştirme işlemini tamamlamış olduk. Burayı şöyle bir V ve F ile e, sığdıralım ekrana. Şuradaki parts bölümünün ne işe yaradığını merak edebilirsiniz. Aslında bu parts içerisinde de bunları oluşturabilirdik. Ee, burada bakın part bir ve part iki içerisinde gövdeler var. Bu gövdeleri buradaki parts klasörü içerisine de taşıyabilirdik. Ya da en başta bu parts içerisinde de oluşturabilirdik. Ben burada eğer daha önce oluşturmuş olduğunuz bazı dosyalar varsa onları içeriye nasıl aktaracağımızı örneklendirmek istedim. Daha sonraki derslerde doğrudan bu parts bölümü içerisinde çalışmalarımızı yaparız ve yine assembly içerisinde de bunları birleştiririz. Evet arkadaşlar, şimdilik temel düzeyde bu kadarı yeterlidir diye düşünüyorum. Sonraki FreeCAD derslerinde ve Assembly dört derslerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.